ECMO cihazıyla yoğun bakıma almanız sizin beklediğiniz, öngördüğünüz bir durum muydu ve bundan sonrası için o ECMO'nun devamlılığı için ne bekliyorsunuz? Yani ne kadarlık bir zaman tanıyorsunuz siz tıbbi olarak?
Ya şimdi şöyle, ECMO beklediğimiz bir durum mu? Ee, ECMO her zaman bu tür ameliyatlarda bizim aklımızın bir kenarındadır yani. Mutlaka aklımızın bir kenarındadır. İhtiyaç olduğunda da bizim sistemler hazır olarak bekler ve ECMO'ya da hastayı sokarız. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra yani ECMO'daki entübe bu şekilde e, yüksek doz kalbi destekleyici ilaç alan bir hastada uzun vadeli konuşmak mümkün değil. Yani şu saat bu olur, bugün bu olur. Bunu size söylememiz mümkün değil. Çünkü anlık verileri değerlendirerek biz bu hastanın, hastamızın takibini yapıyoruz ve ona göre tedavisini düzenliyoruz. Ha, elbette şu var. Hani ECMO ile birlikte bazı parametrelerde kısmi düzelmeler gördük ama hani e, kritik hastamız gerçekten çok kritik bir pozisyonda. Hani uzun vadeli de konuşamayız. Bir şey dememiz mümkün değil yani sizlere.